Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni karakter Charlie geldi. Bakın burada. Bugün Charlie'yi deneyeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, Hyper Charge etkinliğinde Charlie vardı.
Let the carnival of carnage begin.
Orada bana iki defa çıkmıştı. Bu sefer oyuna geldi. Hatta ben bu arkadaşım beni meğerse kandırmış herhalde. Ben sildim, yeniden indireceğim dedi. Bakın arkadaşlar, Carl'ınki biliyorsunuz şöyle ilerliyor. Ama ben yıldız gücünü sanki tahmin etmeye çalışmıştım ama edememiştim. Bakın. Hani çaka var yani, çaka gelelim bir defa. Bakın arkadaşlar, ben böyle bir şey merak bekliyordum ben ikinci olarak ama atışı geçecek, kendisi değil. Şimdi bir de Carl alalım. Carl'ı. Charlie ile hareket ettiremiyoruz ama Carl'la yapabiliriz bunu. Carl ile Charlie arasında ne kadar fark var onu izliyorum, yapıyorum arkadaşlar. Bakın burada Charlie ilerleyemiyor ama Carl böyle ilerleyebiliyor. Gördüğünüz gibi.
Watch the string. I'll take your bling.
İnanılmaz oyuncu ünvanı, inanılmaz. Lan madem sezon özeti yapacaksınız, gidin balkabağı Feng'i de getirin artık, öyle başlasın. Sezon özeti. Kim bilir, belki getirmişlerdir. Birkaç gün sonra da Cobra Lola geliyor. Arkadaşlar, dediğim şey herhalde gerçek oldu. Kostümlerden detay bulunuyormuş. Bakalım.
Flower power!
Şimdi biz Charlie ile ne yapalım? Biraz işte şuna girelim bir. Bakalım. Bu arada arkadaşlar, yeni bir şey öğrendim. Hani bizdeki olan bazı kostümler var yani. Çinlilerde daha pahalıymış.
Let the carnival of carnage begin.
Yemin ediyorum Çinlilerde daha pahalıymış. Yok ya. Öldürsem bile ben en yeni karakterle oynuyorum. Tamam.
Just like a yo-yo.
Bot oynamayalım ya.
Like a papillon.
Elmas kapmaca gibi yerlerde Charlie iyi ama çift hesaplaşma da falan kötü ya.
Let the carnival of carnage begin. It will take more than that. Messing with a yo-yo has its ups and downs.
Ben ulti kaçırdım.
Distract and disarm.
Efe diyor ki botlar çok iyi diyor. Botlar bu dünyadaki en iyi oyuncular diyor. Ama botlar oyuncu değil ki. Neresine iyi oyuncular olacaklarmış? Sadece arada sırada öldürüyorlar, o kadar.
Like a papillon.
Allah'ım ya.
It will take more than that. I stole your heart, literally.
Lan gene mi? Lan yeter. Ha. Sen boş. Lan gene kaçırdım.
My life is a circus and I love it. Like a sad clown without a circus.
Ultim gelmiş. Lan bakın, ellemeyin beni, lütfen. Tamam mı?
Web of wonder.
Ha, geldim oldu.
Calme-toi.
Charlie de böyle bir karaktermiş arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz sonra ligimizin ilk maçı başlayacak. Ama Süper Lig veya başka bir lig değil. Kendi aramızda biz bir lig kurduk. Oyuncularda acaba kim? Alper ile futbolun sözleşmesini imzaladım. Bana 10 lira mı ne teklif ettiler? Onu kabul etmedim. Gittim 4 lirayı teklif ettim. Rakibin 10 liraya aldığı oyuncudan daha değerli ve daha iyi bir şekilde oynadım ve bir sürü gol, bir sürü de asist yaptım. Sonra yıldız oyuncu oldum. Ya şu yıldız oyunculuğu hesaplaşmada da dahil edin ya. Çift hesaplaşma, tek hesaplaşma, herkesi görebileceğimiz bir ekran olmalı. Lan. Goku'muş. Mario varken o Goku kim be? Arkadaşlar bu arada Chester'la ilgili bir haberim var. Chester Mario'dan esinlenerek yapılmış. İtfaiyeci Mario'yu biliyorsunuzdur. Çiçeği aldığı zaman dönüşüyor Goku'nu. Gel lan buraya Mehmet. Lan tek attı bana. Serdar. Ha. Gözümün beyazını yiyemedin. Ahaha. Siyahını yedin. Arkadaşlar biz de bu Charlie nerede kaldı diyorduk ya. Aynı yeni güncellemedeki gibi. Buster güncellemesindeki gibi yani. Oha bunlar 10 11 yük falan oldular. Lan Ems sen çabuk musun? Kaç. Bak sen hot soslu değilsin bak. Sen çıkın hot sossun. Allah'ım ya. Arkadaşlar güncelleme gelince Buster hemen gelecek sanmıştık. Ama gelmemişti. Biraz uzun süre geçti. Ondan sonra Buster geldi. Herhalde bir dakika arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bir sonraki güncellemede 3 karakter gelecek. Hatırlıyorsunuz Buster güncellemesi gelmişti. Ondan sonra Şeker Diyarı gelmişti. Şeker Diyarı'nda Chester, Mandy, Ve Gray gelmişti. Ve bence herkes de bir önceki güncellemedeki gibi içlerinden bir tane karakteri buraya koyacaklar ve yeni karakter geliyor da koyacaklar. Ondan sonra biz görevi yapınca o karakter gelecektir.
You better believe it.
Aras benimle dalga geçti arkadaşlar. Ben de dedim ki sonradan, bak senin Leon'un var mı? Bende Leon var dedim. Sonra o da sustu.
Be cool.
Arkadaşlar normalde 2 saat sonra maç başlıyor. Bir saat erken inersek antrenman yapacağız. O yüzden bir saat erken falan inelim. Ben tek hesaplaşmam lazım. Benim takım arkadaşım nereye gitti lan? Ha doğru, ben tek hesaplaşma açmışım. Gitmiş. Lan nereye gittin? Beni Pam'le yan yana getirdin lan. Lan. Geldim ayı. Ayı geldim. Geldim geldim geldim. Şu iki de al. Ya dön lan dön. Adam sen dönerdin. En fazla ölen ben olsam bile en fazla öldüren benim. Allah'ın intikamımı. İntikamımı aldı.
Let's go explore.
Bir şuraya 80 koymuşsunuz. Bir şuraya 25 koymuşsunuz. Şuraya 80. 80. 25. 1600 kupa oluyoruz. Burada 1900 olması yerine niye 1600 ya? Yok, 1600 de. Niye 80?
Bu benim ikinci hesabım arkadaşlar. En son hesaba Lou, Bo, Bonnie ve Piper çıkarttım. Bir dakika ya. Muhammed Aras aile dostu yapmış. Katılma çık. Buradaki herkes aile dostu herhalde. Onun ailesinin dostu. O zaman ben Umut Efe'ye söyleyeyim, bizim kulübe gelsin. Arkadaşlar, Alper ile futbolun Brawl Stars hesabını size göstereyim, gelin. En sevdiği karakter normalde Frank, Shelly Hyper şarjını çıkartmıştı. Hem de daha ilk günden. Bakın 3'e 3 zaferi yok. Çift zaferi de yok. Tek zaferi 4. 55 kupa olmasına rağmen Mortis Frank var. Gelin şu mega kumbara rozetlerini takalım.
See what's buzzing.
A, U, O, I, A, U, A, A, A. Arkadaşlar, dün proje bir futbol maçı yaptık. Ama o ligimizin ilk maçında bir hazırlık maçıydı. Ve o hazırlık maçını benim gollerim ve Aras'ın, benim golüm Aras'ın ve Alper'in golleriyle yendik. Ondan sonra diğer maç yaptık. Gel lan buraya Sarıko. Ben örümceğim. Bak ben örümceğim. Arı değilim. Lan kaç. Lan daha benim işim yok. Kemea. Sen Kemea'sın. Kanka sen onları şey yap. Yani buraya sıkış. Lan. Lan. Zaki Gamer'dan ne uğraşamadım lan? Ofur.
Be cool.
Neyse arkadaşlar, Charlie'ye bir defa daha bakalım. Ondan sonra video bitiyor.
I stole your heart, literally.
Şu bütün robotlara karşı ne yapıyor ona bakalım. Bakın arkadaşlar, şimdi tam ortasına gelecek. Sanki atarken aynı Gray gibi Charlie'den de bir ses geliyor gibi. Bakın diyor.
Let the carnival of carnage begin.
Bir de Gray ile atış yapacağım. Orada diye bir ses var. Bunda da piu piu diye Gray'in sesi var. Önce bir şuraya gidelim. Bakın. Şimdi bakın, bu bastonun sesi olamaz. Kendi sesidir bence bu. Anladınız mı? İkinci defa atış sesini kendisinin çıkarttığı bir karakter var ve şu şeylere de bakmalıyız.
Tada!
Hyper Charge'ına da bakacağım. Bunları geç. Hyper Charge'a geldiğinde, yani 6 gün sonra bakarız ve görüşürüz.